Alo. Esselamu Aleyküm. Aleyküm Selam ve Rahmetullah. Ne var ne var nasılsınız? Allah razı olsun sizler nasılsınız? Hamdolsun hamdolsun. Ne var ne yok? Abi iyiyiz ama ben de büyük bir hata yaptım ama sen de ufak bir hata yaptın. Hayırdır ya? Ya Bodrum'da falan ne işin var? Yani biz bastırmadık. Laga luga ettik falan. Gelecektin şurada beraber kaynatacaktık ya. Belki orası ya. Da güzel ama. Ya benim burası var ya şimdi burada hatta Ayşe abla latife yapmış hanım da bizim ya siz de gelin demiş. Evet. Keşke siz gelseydiniz. Şimdi burada evet. bizim hiç yabancı yok. Doğru burası, doğru. Aynen yani sizin değişik bir versiyonu. Evet. Yani sağ olsun evet. arkadaş da burayı bizim hanım ne dedi ona göre yapmış. Allah Bu kolaylık versin abi. Bizde Ziya var. Bizim çocuklar evet. damatlar var. Başka kimse yok. İyi Abi abi inşallah e, bitirelim de şu işi <laughs> bir daha oralara bırakmayalım seni. <laughs> Ziya <laughs> e hep toplarız. Tamam oğlum zaten yapmışlar tamam onu şey yapmışlar Sümeyye falan tamam demişler zaten. A tamam da abi işte başlayacaklar şimdi inşallah Mayıs sonundan bitiriyoruz inşallah Allah nasip edersiniz size. İyisiniz abi hepiniz. Abi hamdolsun işte ben de şimdi bakalım Perşembe günü bir Türkmenistan yapacağım nasıl olursa. Ee, Allah yoluna açık et. Allah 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 bir Bir ziyaretimiz <laughs> olacak bir geleceğiz. Zaten. İnşallah abi. Gene bu tarafa mı geleceksin? Ankara, İstanbul'a mı? Belki bir İstanbul'a dönerim. Veya evet. buraya bir uğrarım. Buradan tamam. e, çocukları alıp Bilmiyorum. böyle inşallah evet. İnşallah. Abicim hayırlı istirahatler. Allah razı olsun, Bu sağ kardeşlerine Allah. de dua et. Biz de hep beraber evet, burada şey sana oldu. dua ediyoruz. Allah razı olsun Allah sağ olasın abim. Allah, Allah sizden de razı olsun. selamünaleyküm selam sağ ol